Diliyorum.
Sağ olun.
Erkekler için her seferinde prostatın ne kadar önemli olduğunu vurguluyoruz. Özellikle belirli bir yaştan sonra prostat kontrolleri yaptırmalarını öneriyoruz. Prostatı olanlar için Ankara'dan üroloji uzmanı Profesör Doktor Remzi Sağlam sorularımızı cevapladı.
Evet sevgili seyircilerimiz, şu anda çok önemli bir konuyu konuşacağız. Konusunda uzman bir hekimimiz bizlerle birlikte. Kendisiyle şu dakikaları paylaşmaktan gurur ve onur duyuyorum. Programımızın ilerleyen dakikalarında zaten e, siz de bu gurur ve onur neden duyduğumu e, anlayacaksınız. Bir Türk hekimi dünyada bir ilke imza attı. Sevgili seyircilerimiz, bugün programımızda böbrek taşlarının robotik lazerle tedavisini konuşacağız ve Profesör Doktor Remzi Sağlam hocamız, üroloji uzmanı bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Ee, biraz önce anonsu yaptık. Dünyada bir ilke imza attınız.
Evet. Evet.
Ee, robotik lazerle böbrek taşlarını tedavi ediyorsunuz.
Evet. Evet.
Emeğinize ve yüreğinize sağlık hocam.
Sağ olun.
Gerçekten Türk hekimleri de e, tıbba artık yön verir oldu.
Sağ olun.
Ee, biz isterseniz hemen tedaviye geçelim. Böbrek taşlarını bu robotik e, lazerle nasıl tedavi ediyorsunuz?
Tabii. Çok kısaca birkaç cümleyle eskiden nasıl tedavi ediliyordu ondan bahsedeyim.
Buyurunuz.
Biliyorsunuz otuz yıl önce artık açık ameliyatla e, böbrek taşları alınıyordu ve hastanın üzerinde kocaman izler kalıyordu.
İzler kalıyor.
Daha sonra perkütan cerrahi dediğimiz böbreğe bir iğneyle girip oraya bir tüp yerleştirip onun içinden böbrek taşlarını temizleme usulü çıktı ve bu büyük böbrek taşları için hala devam ediyor. Bir de bu arada böbrek taşı kırma cihazları var. S V L dediğimiz böbrek taşı kırma cihazlarıyla da küçük taşlar kırılabiliyor. Ancak son gelişen teknolojide hastanın idrar yaptığı kanallardan girmek suretiyle hiç kesmeden, hiç delmeden e, hastanın böbrek taşını görmek ve lazerle kırmak mümkün. Bakın şurada gördüğümüz bir alet var.
Hasta için büyük konfor değil mi hocam?
Tabii ki çok büyük bir konfor. Eskiden ameliyat olan hasta bugün artık kesil, kesilmiyor, delinmiyor. Sadece normal idrar yollarından girilerek ameliyat yapılıyor. Bakın bu şu aleti, tabii ki bunun çok büyük teferruatı var ameliyathanede.
Sadece bu cihazla mı? Mutlaka.
Ama kullandığımız aletin esası budur. Bu alet ucu kıvrılabiliyor. Böbreğin içine girdiğimiz zaman biz bu aleti kumanda etmek suretiyle, çevirmek suretiyle böbrek içinde dolaşabiliyoruz. Böbreğin bütün kalis dediğimiz idrar süzen boşluklarını görüyoruz. Hı. Bu cihazı kullanırken ayakta saatlerce e, durmak gerekiyor ve çok yoruluyor doktor. Tabii yorgunluğu hastaya da tesir ediyor ve konsantrasyon bozulduğu için taş tedavisi tam olarak yapılamıyor. Biz ne yaptık? Biz bu cihazı bir robota bağladık.
Ve robotu uzaktan oturmak suretiyle rahat bir pozisyonda kullanarak taşları tedavi etmeye başladık. Bu doktora ne sağlıyor? Doktora bir kere konfor sağlıyor. Doktor yorulmadan hastanın taşını tedavi edebiliyor. Doktor yorulmadığı için hastanın daha büyük taşlarını da tedavi edebiliyor tabii ki. Dolayısıyla hasta da bu işten fayda görüyor. Daha büyük böbrek taşları da hiç kesilmeden ve delinmeden toz haline getirilebiliyor. Lazerle bizim yaptığımız iş böbrek taşlarını kırmak değil, böbrek taşlarını toz haline getirmek. Bu şekilde o tozlar idrara karışıyor ve hasta taşlarından kolayca kurtuluyor. O kadar kolayca kurtuluyor ki bu ameliyatı yaptığımız hastaların çoğunu ertesi gün evine, hatta işine gönderebiliyoruz.
Normalde hocam eskiden yapılan peki klasik ameliyatlarda nasıldı?
Eğer açık ameliyat yapılmışsa bir kere hasta üç dört gün hastanede yatardı. Bir hafta sonra e, dikişleri alınırdı. üç ay biz onlara istirahat verirdik. Aman dokuları iyileşsin diye.
Süre bu kadar uzundu yani.
Süre bu kadar uzundu. Ama şimdi böbreği delerek yaptığımız ameliyatlarda çok büyük böbrek taşı varsa onu halen kullanıyoruz. Hasta iki gün sonra evine ve işine dönebiliyor. Fakat bu yöntemde ki biz buna flexible üreterorenoskopi diyoruz. Bakın flexible dememizin sebebi de bu. Hareketlerini kontrol edebilmemiz, kıvrılır bükülür olması hastanın kanallarına uygun şekilde.
Hareketli ve kontrol ediyorsunuz. Hı hı.
Bu yöntemle tedavi ettiğimiz hastaları ertesi günü gönderiyoruz. Hatta taş küçükse aynı gün öğleden sonra bile evine gönderebiliyoruz.
Peki hocam biraz önce söylediniz ama ben birazcık daha sevgili seyircilerimizi bu konuda bilgilendirmek istiyorum.
Tabii.
Mutlaka size de soruyorlardır. Bu uygulandığı sırada e, hastada herhangi bir ağrı, acı, sızı oluyor mu? E, bir narkoz altında mı bu uygulamayı yapıyorsunuz?
Hayır, hayır. Evet, bu uygulamayı anestezi altında yapıyoruz. Hasta uyuyor ve uyandığında her şey bitmiş oluyor.
Parçalanan taşlar dediniz, idrar yoluyla atılıyor.
Evet.
Peki orada herhangi bir acı ağrı sızı oluyor mu?
Hayır, düşerken genelde hiçbir ağrı olmuyor. Çünkü taşlar o kadar küçük parçalara ayrılıyor ki bir milimetre civarındaki parçalara düşürürken hasta bunları hiçbir şey hissetmiyor.
Hı hı.
Gayet rahat bir ameliyat sonrası geçiriyor.
Peki her böbrek taşını bununla e, kırmak mümkün oluyor mu?
Böbrek taşının büyüklüğüne bağlı. Eğer böbrek taşları <clears throat> üç santimden küçükse biz bu tedaviyi yapıyoruz. Ama bazen öyle taşlarla karşılaşıyoruz ki taşlar böbreği tamamen doldurmuş oluyor.
Hı hı.
Tabii ki o kadar büyük taşlarda biraz önce söylediğim perkütan litotripsiyi tercih ediyoruz. Onda da lazer kullanıyoruz. Onda da kurşun kalem kalınlığında bir tüpün içerisinden taşı yine toz haline getiriyoruz.
Ne kadardan beri uygulanıyor hocam?
Biz bu konuda üç yıldan beri çalışıyoruz ama yaklaşık sekiz aydır bu cihaz tamamlandı. Artık rutin taş tedavisinde kullanmaya başladık ki artık bazı hastalar biz robotla tedavi olmak istiyoruz diye Ankara dışından, hatta İstanbul'dan buraya gelmeye başladılar.
İkinci bir şey, yine gurur verici birkaç cümle etmek istiyorum.
Buyurun.
Dünyada ilk robotları aslında Mardin'de Artuklu Sarayı'nda Artuklu Sarayı'nın baş mühendisi El Cezeri yapmış. Ve El Cezeri yaptığı robotları bir kitapta resimlemiş, onları tarif etmiş. Bugün bu kitaplar Topkapı Sarayı'nda var, Louvre Müzesi'nde var ve daha güzeli son yıllarda El Cezeri'nin yaptığı robotlar e, yeniden yapılmış ve artık müzelerde sergilenir olmuş. Tabii bu bize gurur veriyor. El Cezeri bin iki yüzlü yıllarda yaşamış. Seneler sonra biz bu robotu yaptığımızda aklımıza ilk gelen isim bu robota ne isim verelim diye düşündüğümüzde Avicenna ismi verelim dedik.
Hı hı.
Çünkü Avicenna İbn Sina demek.
İbn Sina.
Batılılar İbn Sina'ya Avicenna diyorlar ve dünya İbn Sina'yı çok iyi tanıyor. Çünkü Avicenna'nın kitapları, İbn Sina'nın kitapları Endülüs'te tıp okullarında okutulmuş, Avrupa ülkelerinde senelerce bin dört yüz yıllarınca, yıllarına kadar okutulmuş ve dolayısıyla biz bu robota e, Avicenna ismini verdik.
Hı hı.
Ancak yurt dışındaki çeşitli uluslararası kongrelerde bizi konuşmalara davet ettikleri zaman konu olarak da, daima şunu söylüyorlar, Turkish Robot diyorlar. Bu robotun Türkiye'de gelmiş olması onlar için de çok ilginç tabii. Dolayısıyla biz Turkish Robot adı altında konuşuyoruz. Mayıs ayında San Diego'da bir konuşma yaptık. Eylül ayında da New Orleans'ta, Amerika'da Türk robotunu tanıtan bir konuşma yapacağız. Ve bu arada artık robot devamlı olarak hastanemizde kullanıldığı için Almanya'dan bir profesör, Fransa'dan bir profesör gelecekler, robotu burada kullanacaklar ve onlar kendi kliniklerinde de bu robotu bir an önce kullanmak istiyorlar. Çünkü gerek hasta için, gerek doktor için oldukça avantajları olan bir cihaz, daha hassas kullanma imkanı veriyor ve taş tedavisinde gerçekten bir çığır açtı.
Evet.
Zaten yurt dışı kongrelerde artık konuşulan bir olay var. E, tıbbın geleceğinde robotlar hakim olacak deniliyor. Nasıl bugün bazı ameliyatlar, safra kesesi ameliyatları, kalp ameliyatları, prostat ameliyatları artık robotla yapılıyor. Da Vinci robotuyla yapılıyor.
Hı hı hı.
Da Vinci biliyorsunuz İtalyan Leonardo da Vinci. Batılılar bu robotu yapınca tabii ki Da Vinci ismini vermişler. Biz de e, kendi kültürümüzün bir ismini vermekten, meşhur bir Türk İslam aliminin ismini vermekten, İbn Sina adını vermekten dolayı gerçekten gurur duyuyoruz.
Biz de sizinle gurur duyuyoruz hocam.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Ee, son derece başarılı sonuçlar ortaya çıkıyor sevgili seyircilerimiz. Eminim sizin de sormak istedikleriniz vardır. Lütfen ekranda görmüş olduğunuz numaralardan bize ulaşın. Hocamız sizler için burada böbrek taşlarının robotik e, lazerle tedavisini konuşuyoruz. Şimdi hemen şunu soracağım. Bizi şu anda Türkiye'den, hatta yurt dışından izleyen sevgili seyircilerimiz var.
Evet.
Bu böbrek taşlarının tedavisi için bu Turkish robota başvurduklarında mesela ne kadar süre ayırmaları gerekiyor? E, yurt dışından gelecek olan hastalar için konuşalım.
Ankara'ya geldikten sonra iki gün ayırmaları yeterli. Çünkü hani gelmeden önce biz onlara ameliyat randevusu vermiş olursak sabah yatarlar, gün içerisinde ameliyat olurlar, ertesi günde çıkıp gidebilirler.
Peki tekrarlar mı hocam taşlar kırıldıktan sonra?
Şimdi böbrek taşları genelde tekrarlayan bir hastalık ve tabii ki bir takım önleyici tedbirler alıyoruz ama her şeye rağmen böbrek taşı hastalar devamlı kontroller yaptırmak mecburiyetindeler. Her ne kadar biz taşları tamamen temizlesek de sonraki üç beş yıl içerisinde yeniden taş meydana gelebilme ihtimali yüzde otuz. Yani yüzde yetmiş değil, herkeste tekrarlar diye bir şey yok.
Düşük bile olsa bir ihtimal var yani.
Ama düşük bile olsa bir ihtimal var.
Peki hocam e, diyelim ki bir kere yaptırdık e, robotla, tedavimiz oldu.
Evet. Evet.
Sonrasında tekrarladığı zaman yine aynı şekilde yaptırabiliyor muyuz?
Her zaman tekrarlanabilir. Bu yeni yöntemler her zaman tekrarlanabilir.
Herhangi bir riski yok.
Hastada herhangi bir iz bırakmaz. Hatta bu perkütan litotripsi dediğimiz kurşun kalem kalınlığında bir tüpün içerisinden taşı tedavi ettiğimiz ameliyatta dahi tek, her zaman tekrarlanabilir ve hiçbir iz kalmaz.
Hı hı.
Çünkü sadece kalınca bir iğne girmiş oluyor. Bu yöntemde zaten hastanın hiçbir yerini kesmiyoruz, delmiyoruz. Bu robotik lazer ile tedavide her zaman tekrarlanabilir ve hastada hiçbir zorluk yaratmayan, çok kısa sürede yapılabilen bir tedavi yöntemi.
Evet, tedavi yöntemini konuştuk hocam ama korunmayı da sizden dinlemek isterim.
Tabii.
Böyle kıymetli bir hocamızı ağırlarken ekran başındaki sevgili seyircilerimizi bu konuda bilgilendirmek istiyorum. Neden oluşuyor hocam böbrek taşları? Bizler nasıl korunabiliriz?
Tabii bu güzel bir soru, çok önemli. Her böbrek taşlı hasta da ameliyattan sonra bize bu soruyu soruyor. Bir kere genetik faktörler çok önemli. Genetik faktörler metabolizmayı etkiliyor. Metabolizma, hastanın metabolizması böbrek taşı yapmaya müsaitse, yani idrarda kalsiyumun yüksek seviyede olmasına, oksalatların, fosfatların yüksek seviyede olmasına imkan veren bir e, metabolizması var ise böbrekte bizim papilla dediğimiz meme başına benzeyen şöyle e, oluşumlar var. Bunlar pınarlar gibi devamlı idrar süzerler. İşte bu idrar süzen tüplerin içerisinde kalsiyum birikintileri başlıyor veyahut da ürik asit birikintileri başlıyor. Bu birikintiler zamanla düşebiliyor, üst üste eklene eklene taşlar oluşuyor. Taş küçükken düşerse işte o şiddetli böbrek ağrılarıyla hasta bizim karşımıza geliyor. Bazen o taşlarını düşürebiliyorlar ama bazen küçücük bir taş dahi kontrollerde yolu tıkamış oluyor, böbreği genişletmiş oluyor.
Dolayısıyla her taş ehemmiyet taşır ve her taşın tedavi edilmesi gerekir. Tabii ki hastalara yeniden taş oluşmasın diye verdiğimiz bazı ilaçlar da var. Bunlar kalsiyum, sodyum, potasyum, sitrat gibi ilaçlar. Hastanın metabolizmasını düzenleyen ilaçlar.
Hı hı.
Eğer sistin taşı varsa hastada onu metabolizmasını düzenleyen ilaçlar verebiliyoruz. Ürik asit taşları varsa ürik asit metabolizmasını düzenleyici ilaçlar veriyoruz ve böylece taşları engellemeye çalışıyoruz tabii ki.
Peki her taş ağrı yapar mı hocam? Biz nasıl anlarız böbreğimizde taş olduğunu?
Keşke ağrı yapsaydı. Her taş maalesef ağrı yapmıyor. Ağrı yapan taşlar aslında ağrı duyan hastalar şanslı hastalar. Çünkü ağrı hasta için bir alarm. Dikkat et, sende bir problem var diye.
Evet. Ve o alarm zaten bizi size getiriyor. Siz hekimlere getiriyor.
Evet, bize getiriyor. Biz de sebebini araştırmak için artık teknolojinin verdiği imkanlarla her türlü işlemi yapıyoruz. Ve hastada taş bulduğumuz zaman da tedavisini yapıyoruz. Bazen de hastada hiç ağrı olmuyor. Başka sebeplerden dolayı hasta bir check-up yaptırırken veya mide ağrılarının araştırmasını yaparken tesadüfen bir böbrek taşı tespit edilebiliyor. Eğer o sırada artık böbrek çalışmaya devam ediyorsa biz o taşları tedavi ediyoruz. Fakat bazen de hasta hiç farkına varmadan böbreği tıkanmış, kanallar tıkanmış ve böbrek maalesef elden çıkmış olabiliyor. Tabii o durumda artık e, taşı almak yerine böbreği almak gerekiyor ki e, işte onun için taş hastalığı çok önemli.
Evet.
Bir taş böbreğin kaybına da yol açabiliyor. E, taşı olan herkesin de ihmal etmeyip bir an önce taşını tedavi etmesi gerektiriyor.
Bir an önce değil mi? Üstelik tedavi çok basit. Biz hemen te-, e, konuya tedaviyle girdik zaten sevgili seyircilerimiz. Hocamızın bu konudaki başarı çalışmalarını sizlerle paylaştık. E, robotla tedavinizde hocamız ne dedi? Bir ve iki gün, ondan sonra hasta gündelik yaşama hemen devam ediyor.
Evet.
Böbrek taşlarının robotik tedavisini konuştuk. Hocam çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Ben çok teşekkür ederim.
Yüreğinize ve emeklerinize sağlık ayrıca.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.